Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk önce ben şöyle bir bakayım. Kendimi bir değiştireyim. De başlatıyorlar. Nasıl değiştireceğim? Neyse. Ama umarım imposterımdır. Neyse. Hadi başlayalım. İlk önce sıvı kart görevimizi bir yapalım. Petim nereye gidiyorsun? Arkamdan gel. Elektrikte iki görev var. Seni takip etmiyorum çocuğum. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Neden? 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 Of dedim öleceğim kesin diye ya. Pumba değil, Pumba değil. Bro, aa, Pumba değil, Pumba değil. Ama Pumba da olabilir. Ya neden ölüyorsunuz ya? Bari petime kıymasaydınız. Brown sauce. White. White. Yok brown. Brown değil, brown değil. Ya beyaz beyaz. Hiç kimse de beyazdan şüphelenmez. Beyaz ne yazıyor, ne soruyor, ne ver diyor, ne mer diyor. Ef ya. Neyse. Yazık ya. Tüh. Gitti. Neyse. Nasıl bekliyor? Neden bekliyorsun? Ne basıyorsun ya? Ya of ya. Bir türlü orada kaldı. Cihan. Cihan. Beyaz o beyaz. Beyaz o. Konuşamıyorum. Beyaz öldürdü beni. Beyaz. Şu var ya. Oh my yazan, oh my god yazan var ya. No var. Beni duyuyor. Vay. Böyle yazdıkça sinirimi atabilirim arkadaşlar. Karışmayın bana. Allah'ım ya. Durduk yere insanlar. Al defet al. Aa, bu muymuş? Aa. Oh my god.
Böyle kaldı. Neyse çıkalım buradan. Aa! Balık avlayıcı, soğuk hava dinlemeli. Neyse. Cemre, Y, K, Cemre solmaz. Neyse. Aysu'ya girelim. İyi, şarjım 16 kalmış. Neyse. Aysu. Rengim turuncu her zamanki gibi çünkü turuncu turuncu renktir. Turuncu renktir. Kendime ama dur. Şunu alacağım. Giyeyim. Sky. Şunu giyeyim. Maşallah bana tüt tüt tüt. Bu arada arkadaşlar petim metim var diye hava atmıyorum. Bunu ben APK versiyonu olarak indirdim. Para yatırmadım bunları. Zaten para yatırsaydım oho şu an 1 milyon lira buna gidecekti. Yanlış anlaşılmasın lütfen please please. Şimdi dur petimi değiştireceğim. Petimi bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu diyecektim. <laughs> Neden? Neden? Masumum. Ben belki seri katil olmak istiyorum. Böyle insanları çat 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 öldürmek istiyorum. Belki masum rolü yapmak istiyorum. Neden ya? Neden? Belki ben masum rolü yapacağım. Nereden biliyorsunuz bunu? Gerçekten sinirim bozuluyor. Ben impostor olacaktım. Neden benim hayallerimle oynuyorsunuz? Neyse. Şu görevi yapayım da imposter'ı bulalım arkadaşlar. Dırırım. Kapıları kapattılar. Kapıları kapattılar. Ben burada kaldım. Hii. Burada da bir sarı bekliyor. Selam. Koş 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 koş. Kim? Blue. Blue. Purple. No purple. Seda oyundan çıktı. Kesinlikle. Belki o değildi. Bak onun da günahını alırsanız bozuşuruz. Tüh, bozuştuk şimdi sizlerle, oldu mu? Neyse. Ne yapalım? Lower Engine'e zükkülü bükkülüden görev var.
Şöyle. Ok. Şimdi navigasyonda görev var. Ben her an ölebilirim. Bu yüzden buralardan kaçmak zorundayım. Hani krema sandığı birisiyle de pat diye ölmeyeyim. Hadi. Bım, dırırı, Ay, çok korkuyorum. Aha, Brown bence ventten çıktı. Sizce de öyle değil mi? Bence Brown ventten kaçtı. Nerede? Bakayım kim raporlamış. Trump. Nerede diyecektim? Reaktör. I think Uğur. Uğur deri dondurucu. Diyor diyor diyor. Neyse. Vallahi ben değilim. Ben değilim. Uğur sus diyor. Sus Uğur diyor. Şüpheliyim senden diyor. O da sen sus diyor. Ben Brown'dan şüpheleniyorum. Çünkü Brown ventten çıktı gibi. Değilse de Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet eylesin. Dırırı, dırırı. Aha, kesin o bir şey kazandı. Kesinlikle şey. Brown. Brown. Kahverengi. Kahverengi çok güzel. Kahverengi. Allah'ım umarım olur. Amin. Değilse de. Ne? <gasps> Şaka mısın? Abo! <gasps> Ana! Arkadaşlar. Ben şok. Neyse boşver. Rengim açık şey. Şöyle mesela siyah olalım. Tamam mı? Üstüne de şöyle bir tulum alalım. Bir kargo alalım. Böyle bir yanımıza başka bir şey alalım böyle. Dur başlatıyorlar. Şu olsun bari. Dum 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 dum. Çikolata selam çikolata. Kerem Tiktuli.
Seleme. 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 Starting in go diyecektim. Birisi mi geldi? Birisi mi gitti? Kimse gelmemiş. Ah, dur. Petimi değiştireyim. Tamam, değiştirdim. Go go. İyi. Hadi hadi hadi. Hadi. Allah'ım lütfen imposter olayım. Imposter olayım. Evet arkadaşlarım, burada telefon buga giriyor ve asla açılmıyor. Belki ben şu an imposterdım ama maalesef ki açılmadım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.